Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maitan Centrum'a geldik. Böyle her yer ışıl ışıl, çok güzel. Kısa kısa videolar çekeceğim. Umarım güzel bir video olur. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Churros aldık. Yiyoruz. Tadı nasıl? Yorum yap bakalım. Güzel mi? Sence nasıl Nalan abla?
Süper.
Sence nasıl gözlüğü yaşlı adam?
Yavaş sarı ya.
Çok güzel.
Daha yemeden çok güzel diyor.
O kovayı bana veriyorsun boşaldığı zaman, içine parça koyarım.
Elara. Elara, Elara.
<laughs>
Ne aldın bakayım? Ne o?
Zuckerwatte. Söyle Almancadan.
Pamuk şeker.
Şekeri.
Türkçesi ne Türkçesi?
Ha.
Pamuk şeker. Ay seni yerim, sen de bir şekersin.
Almancasını söyle gene. Zuckerwatte.
Çıkamaz.
Aa, aşkım benim, gel öpsün amcası yanağından.
Evet arkadaşlar, yedik, içtik, gezdik. Şimdi eve gidiyoruz. Kahvemizi de içtik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer güzel videolarda tekrar buluşalım. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Söyle. Gel. Hoşçakalın de. Kanala abone olun de.
Mama, abone olun.
Durarak söyle ama, durarak söyle. Dur burada. Söyle.
Abone, abone olun.